Skyjet Robusto fabrikasyon ekran ayarları. Arkadaşlar ben hız ayarı yapmıyorum. Bundan bilginiz olsun. Bana sorduğunuz zaman hız ayarlarını ben bilmiyorum. Ben sadece fabrikasyon ayarlarını e, yanlışlıkla kurcalayan olursa düzeltmesi için bu videoyu paylaşıyorum. Kontağımızı açtık. Alttan açma tuşuna bastık. Ekranımız geldi. Ekranımız açıldıktan sonra artı ve eksi tuşunun ikisine de basılı tuttuğumuz zaman şifre bölümü geliyor. Yan şu tuşa basarak şifreye giriş yapacağız. Bu motorumuzun şifresi sıfır sıfır olduğu için sadece atlama yapıyoruz. Atlama yaptıktan sonra şifremizi girdi ve ekran açıldı. Buradaki ayarlar fabrikasyon ayarıdır. P sıfır bir sıfır üç artı tuşuna basarak kodu değiştirebiliriz. P sıfır iki sıfır sıfır, P sıfır üç kırk sekiz volt, P sıfır dört on, P sıfır beş sıfır beş, P sıfır altı yirmi üç nokta sıfır, P sıfır yedi kırk dört, P sıfır sekiz yüz, P sıfır dokuz sıfır sıfır, P on sıfır sıfır. Arkadaşlar P on pedal mı yoksa gaz kolu mu olduğunu ayarladığımız yerdir. Bu sıfır sıfır ise motorumuz pedalle hareket eder. sıfır iki ise sadece gaz koluyla hareket eder. Şu an bizim motorumuzda gaz kolu olmadığından dolayı pedal destekli ayarındadır. Ben zaten gaz kolu takmayı da önermiyorum fazla. P on sıfır sıfır, P on bir sıfır iki, P on iki sıfır üç, P on üç on iki, P on dört yirmi, P on beş kırk, P on altı sıfır sıfır, P on yedi sıfır sıfır, P on sekiz sıfır bir, P sıfır bire başa geri dönüş yaptık. Kapatırken de kaydı yaptırmamız için ayarlarda değiştirdiğimiz zaman şu yan tuşa şöyle basılı tuttuğumuz zaman ekran şu an kaydını yaptı. Şu an fabrikasyon ayarlarına dönüş yaptı motor. Alt tuşa basarak tekrardan kapatıyoruz.